Efendim canım.
Ben şimdi şirkete geldim. Sen neredesin?
Ofise uğramam lazım.
Öğlen yemek yiyoruz değil mi?
Bilmiyorum Reyhan, bir an önce cezaevine gitmem lazım. Toprak acil görüşmek istedi, önemli bir konu dedi.
Yine mi Toprak? Ne bitmez derdi varmış.
Ya yapma Reyhan, kızın durumunu biliyorsun. Üstelik yeğeninin karısı.
Tamam, haklısın. Ben de çok üzülüyorum Çınar ve Toprak'a. Ama bu olay yüzünden resmen görüşemiyoruz.
Ee, akşam çıkalım.
Olmaz. Yusuf'un maçı var, ona söz verdim. İşim bitince ara, belki arada bir kahve içeriz. Bu arada şunu bil ki ben seni çok özledim.
Ben de seni canım. Tamam, hadi görüşürüz.
Bir kahve içer miyiz Ece?
Düşünürüz.
Süper haberlerim var. Gerçi henüz bir bağlantı kuramadım ama olsun.
Reyhan'la mı ilgili? E anlatsana.
Dünden beri Reyhan Hanım'ı adım adım takip ediyorum. İşle ilgili haberleri geçelim. Ama hem dün hem de bugün e, gizemli biriyle telefonda öyle aşkımlı hayatımlı falan konuştu.
Kimmiş peki?
Gizemli biri dedim ya Ece. Ama e, Çınar Bey'in eşi Toprak Hanım var ya.
Evet.
Onu tanıyan biri bu. Çünkü devamlı ondan bahsettiler.
Allah Allah. E Toprak bildiğim kadarıyla şu an tutuklu. Ne alaka acaba?
Bilmem.
Tamam Sevtap. Canım toplantı başlıyor. Kahveleri sonra içeriz. Sen takibe devam et. Zemin etüdü yapıldı. Depreme dayanıklılığı dosyalardaki raporlarda var.
Evet, evet. Raporlar epey ayrıntılı ama giriştiğimiz iş çok ciddi. Yani bu da demek oluyor ki küçük bir şehir yaratacağız orada. En ufak bir risk bile istemiyorum. O yüzden bu maliyet hesaplarını radyan temelli ve çelik konstrüksiyonlu olarak tekrardan hesaplayalım.
Endişeni anlıyorum ama ilk kez yapmıyoruz böyle bir inşaatı.
Evet, ilk defa inşaatı yapmıyoruz ama bu zeminde ilk defa çalışacağız.
Bana kalırsa fazla kuruntu yapıyorsun. Ama için rahat edecekse yarı betonarme, yarı çelik konstrüksiyonlu bir rapor hazırlatalım.
Evet, evet mantıklı. O yüzden bu iki rapor hazırlansın, öyle değerlendirelim, olur mu?
Mantıklı.
Tamam.
Reyhan, iyi ki aramızdasın. Muhalefet olmanı bile özlemişim.
Canımsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.